Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün karşımızda HE162A2 var. Aslına bakarsanız ilk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Hatta biraz önce mürettebat parası verdim. 78.000 civarı olması lazımdı. Tam hatırlamıyorum ancak şuradan anlarsınız. Hiç oynanmamış bir halde. Ben de açıkçası ilk oynanışı sizlerle birlikte yapmak istedim. O zaman gelin hadi videoya geçelim. Açıkçası ne kadar yakıta ihtiyacımız olur bunu kestiremiyorum. Ondan dolayı ilk başta bir minimum yakıt alacağım. Şöyle bir bakalım bakalım. Eğer G91 tadında yakıt tüketimi varsa gayet yeterli bizim için. 8,5 dakika şu an. Ama ne olduğunu açıkçası <laughs> oynarken göreceğiz. Bu arada şöyle küçük bir bilgi de vereyim. Bu uçağımız yapıldığı yıllar zamanında olabildiğince çok basit bir kokpite sahip. Hatta BF-109'lar bile daha karmaşık kokpite sahiptirler. Bunun da temel sebebi savaşın sonlarına doğru genel olarak tecrübeli, iyi eğitimli pilotların eğitilme durumları olamayacağı için, artık çok zorlanmaya başladıkları için ve yeterli zamanda yetişemedikleri için olabildiğince basit bir şekilde bu uçağı uçurabilecek şekilde tasarlanmıştır. Yani amaç belki de bizlerin hani öğrenci pilotlar vardır ya, öğrenci pilotları savaşa göndermek için yapılan uçaklardan bir tanesidir. Bu yüzden oldukça küçük, oldukça basit, tek düze ve nihai amacı sadece düşmanı iki tane 20 milimetre topuyla imha etmek. Onun haricinde başka bir görevi yok. Hatta genellikle geri dönme amacı da çok olmadığını söylesem çok da hatalı olmaz herhalde. 8 dakikalık yakıt bizim için çok da iç açıcı olmayacak gibi duruyor. Çünkü karşımızda yani Spitfire'lar var, F4U'lar var. 6-0 bir yerdeyiz. Zaten şuradan da görebileceğiniz üzere bir yarımız da 6-0. Ama ve lakin karşımıza neler çıkar, neler çıkmaz. İnanın ki hiç ama hiç bilmiyorum. Tamamıyla şu an ilk defa sizlerle birlikte oynuyorum. Biraz kör gibi girdik diyebiliriz. <laughs> Bu arada umarım keyifleriniz yerinizdedir. Benim çünkü bu aralar biraz garip garip şeyler başıma geliyor. <laughs> Umarım sizler normal süreçler yaşıyorsunuzdur. Olabildiğince de videoları aksatmadan tekrar tekrar atmayı planlıyorum. Bu arada abone olmadıysanız lütfen abone olup aynı zamanda videoyu da beğenirseniz eğer bana gerçek manada çok ciddi bir destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda da War Thunder camiasında Türk içerik üreticileri çok yok. O manada da bu tip içerik üreticilerine de sizler de destek olmuş olursunuz efendim. Totalde biz 10 dereceyle yükselelim ya. Çok bir şeye girişesim yok yani. Bu bize doğru mu gelecek? Yok, gelmiyor. Burada başka bir uçak F4U'muz var bu tarafta. Da motorumuzdan mıdır bilmiyorum ama biraz tabii ki de şeyiz. Sıkıntı çekiyoruz hız konusunda özellikle. Şöyle bir 108'e alalım. İşte bu uçağın da en büyük sıkıntısı aşırı derecede hızlı bir şekilde yağı suyu ısınıyor. Tamam, aşağı yukarı topları bu şekilde gidiyor. Okey. Şimdi F4U'muz var ama F4U'yu da eğer biz dogfight'a girmek zorunda kalırsak bu noktada sıkıntı yaşarız. Uçak da bayağı vortex oluşturuyor ama bize doğru gelse aslında birçok şey çözülebilir ya. Yani kendim çözebilirim en azından. Tamamdır. İlk killimizi aldık. Sözümüzün eriyiz. Yaptık diyeceğimiz şeyi, yani yapabileceğimiz şeyi söyledik ve yaptık. Hız konusunda gayet tabii sıkıntılı bir uçak. Ama tabii ki de şu an stok halde. O yüzden pek bir şey söylemek doğru olmaz. Ne söylersek söyleyelim yalan yanlış bir şey olacak. O yüzden bir şey demek de istemiyorum. Şu anki haliyle yavaş ama olabildiğince de etkili. Buradan da FB-190 arkamıza arkamıza geliyor. Altta AD4 var. AD4 bizler için güzel bir hedef. Şöyle 3 kilometreye doğru şey yaparsak eğer Ya da biz de aşağı doğru dalışa geçelim. Şöyle hızı %105'e aldık. Tamamdır. Gel bakalım. Bir sana bir kilitleneyim ben. Şu anda 850 kilometre ile gayet aslında o iyi kurtardı. Çok iyi kurtardı. Gayet iyi kurtardı bu arada. Ben bu kadarını beklemiyordum. Çok iyi kurtardı. Şu an beni mest etti desem yeridir herhalde. Şöyle kalkış flaplarımızı da açalım. Tamam, flaplarımızı kapattık. Tekrardan bir kalkış flaplarına kadar açalım. Şöyle enerjimizi korursak her şey çok güzel olur. Tamamdır. Çok temiz. Çok temiz almış olduk. Easy. Easy katkı. Şu an bizim yapabileceğimiz tek şey havaalanına gidip bir güzel şey yapmak. Tabii ondan önce buradaki uçak savarlar, şunlar bunlar, bunları bir yok etmek. Tabii bu uçağın bir de premium hali olan bir de premium hali olması lazımdı. Şeyi de var. 30 milimetrelik hali de var. O burada uçak yok. Okey. 30 milimetre iki tane topu olan versiyonu da var. Tabii şu an biz 20 milimetrelik toplarla bunları yapabiliyorsak acaba o 30 milimetrelikler ne kadar ama ne kadar etkili olur, bunu düşünmek bile istemiyorum. Çünkü eğer düşünürsem şu an elimdeki 20 milimetre ile gayet üzüleceğim. Neyse şöyle bir vurabildiğimiz kadarını vurduk. Çok da önemli değil. Biz zaten şu an öylesine cephane bitirmeye gittik yani. Şimdi 2 dakikalık yakıtımız kaldı. Tekrardan ben 8 dakikayla kalkacağım. 8 dakikalık evet biraz yetti ama yine de her zaman bir yakıt göstergesini gözle kontrol etmemize sebep oldu. Ondan dolayı ne iyi ne de kötü. Şimdi şöyle bir gidelim.
Uçağımız aslında şu hız olayını eğer modifikasyonlardan çözebiliyorsak mükemmel bir noktaya ulaşır. Çünkü 800 kilometrede bile, 900 kilometrede bile yani böyle bir araç hiç bana mısın demeden gayet totosunu kaldırabildi. Bu tip uçaklar için gerçekten çok ama çok zorlu şeylerdir yani. G91'de bile ben 800'ün üstünde bir şeyle tam çekeyim kolu, direkt kanat kırarım. Direkt hiç acımaz yani. Aman düşüyor mu, şey mi yapacak, hiç umurunda olmaz, sağ veya sol kanat kırılır. Eskiden yayın yaparken Twitch'te oldukça fazla bir şekilde ben şey oynuyordum. G91 R4 oynuyordum. Oradaki izleyicilerim bunu çok iyi bileceklerdir. Yani direkt tak tuk şey kırar. Ama bunun flaplarının şeyine bakmadım. Direkt olduğu gibi cumburlop girdim. Ve şu an 600 kilometre küsürdeyken de gayet şeyi taşıyabildi. Muharebe flaplarını taşıyabildi. Peki kalkış flapları 500'de açılıyor mu? Bu da çok iyi. Okey, güzel şu anlık. Şu anlık güzel. Benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Bakalım. 450'de iniş flaplarını kaldırabiliyor mu? Okey, çok iyi. Tamam, güzel. O yok. Tamam. Tamam, 350-360'dan sonra da iniş flaplarına okey diyebiliyoruz. Yarasa gibi gayet de tertemiz bir uçağımız var. İniş flaplarımız bizi oldukça yavaşlatacaktır. Şuradan şöyle bir yumuşakça indik. Şöyle hafif totomuzu kaldırdık. Hop, çok kalktın. Gövde frenini de yaparak tamamdır. Gayet güzel aslında. Şu an bu uçağın verebileceği tüm her şeyi karşılıyor. Bakalım. Bir yarı güzel bir yerde. Umarım ama umarım maç bitmez de diğer adamları da avlayabiliriz. Ama PB4Y var bir yandan. Bir yandan B17 var. Bir yandan A26B var. Bunlar hiç rahat bırakmayacaklardır. Umarım ben yanılırım. Ay. Tam yapacağım da. Karşı saldırı yapacağız da bir kalkamadık ki. Şöyle bir %105'e aldım.
İyi, şu anlık yağ motoru çok da fazla ısınmıyor yani. Şu an için gayet iyi. Ama 43 ticket'ımız kaldı ve maalesef oyun bitecek. Ne zaman istediğimiz oldu ki be? Şöyle hızını acaba 102'ye koyarsam acaba motor yağ sıcaklığı falan sıkıntıya giriyor mu onu çok merak ediyorum. Ama büyük ihtimal bu uçakta motoru falan geliştirdiğin zaman bu sıkıntılar bir nebze daha olsa azalacaktır. Şu an %102'de gayet tıkırında gidiyor. <laughs> Şöyle bir yazalım bakalım. <laughs> Ay, adamlar acaba salacaklar mı onu merak ediyorum. <laughs> Salmadılar. Ya ben geliyordum ya. Şu an ne kadar kazandık? 17K kazandık. Araştırmada da 2800 puanımız araştırıldı. Uçağımızı da aynı şekilde araştırmış olduk. Uzun sözün kısası HE-162 kendi bir yarında gayet güzel dengeli bir uçak. Tabii ki üstüne top tier gelmediği sürece. Siz buradan bana kalırsa ilk aşamada gövde onarımı, kompresör, ondan sonra da motor kısmına doğru gidin. Yani tık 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 bu şekilde gitmeye çalışın. Ondan sonra hani silahlara en son girin bana kalırsa. Uçak iskeleti ve korumadan siz uçağın işte karşılaşması gereken, daha doğrusu karşılaştığı en büyük problemi ortadan kaldırırsınız. Hızlanma problemini. Ki maksimuma gelince aşağı yukarı ne kadar olur? Bakıyorum şuradan. Maksimumumuza 15 veriyor. Tırmanma oranı. Dönüş süresi de azalıyor. Gayet güzel. Buradan bakıyoruz. Buradan tırmanma oranı da gayet iyi veriyor. Sürtünme katsayılarını düşürüyor. Buradan da tırmanma oranı falan fişman. Ama asıl benim merak ettiğim şey bu ne kadar itiyor? Yani şöyle düşün. 860 iten bir 860 kilopound bir itiş kuvveti uygulayan bir motora siz tek gelişimde 30 kilopound daha ekleyebiliyorsunuz. Yani sırf şuradaki Yaklaşık olarak pardon bu ve buna bakalım. Burada yok. Burada da yok. Neredeyse şu ikisiyle siz 50 kilo pound daha ekliyorsunuz ki bu neredeyse %7, %8 sırf itiş gücüne eklediğiniz şeydir. Nedir onun adı? Ekstra itiş gücüdür. Motoru geliştiriyorsunuz siz. Onun haricinde siz gövdeyi falan da geliştirdiğinizde daha da artacaktır. Yani eğer imkanınız varsa bu uçağa bir şans verebilirsiniz. Ve vermenizi de şiddetle tavsiye ederim. Artık yeni uçaklarda, yeni diğer jetlerimizde mesela ne gibi? Burada Horten 229'umuz var. MiG-15 bis'imiz var. Bunu oynamıştık zaten. Dornier'i oynamıştık. MI 410 var. Ondan sonra TA 152 var. Oynamıştık ama yine oynayabilirim. Messerschmitt'lerimiz var. Ki burada açılmamış en son hali olan da var. Bunların hepsini oynayabilirim, girebilirim. Burada da ME 163'lerimiz var. Burada da 30 milimetrelik toplu hali var. Burada mesela ne kadar şey yapıyor? X-ray. Burada da 860 uyguluyor. Okey. Bir farkı yok aslında. Yani siz elinizde bulunan uçağı daha da bu uçaktan daha da geliştirebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayın ve kendinize çok da iyi bakın. Görüşmek üzere.